Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Japon Mimarlık Ofisi tarafından tasarlanan Block Wall House, Japonya'nın Karuizawa kentinde yer alıyor. Ev, yolun manzarasını ve mahremiyetini kontrol etmek için stratejik olarak açılı beton blok duvarlar kullanıyor. Emici betondan yapılmış bu bloklar iç mekanları tanımlayan duvarlar oluşturmak için paralel sıralar halinde dizilmiş. İç kısımda minimum düzeyde kullanılan eşyalar eve modernlik ve sadelik katmış. Block Wall House, mahremiyet ve doğal entegrasyonu içinde benzersiz bir örnek oluşturuyor. Studio Verge tarafından tasarlanan Earth Farmhouse, Hindistan'ın Jowlagiri kentinde yer alıyor. Yapı, merkezi bir stüdyo alanı, bir yatak odası takımı ve dış mekanla bağlantısını güçlendiren kapalı bir veranda içeren benzersiz bir yerleşim planına sahip. Yapıda ağırlıklı olarak sıkıştırılmış toprak duvarlar, tuğla dolgu panelleri ve çelik çerçeveli kiremit çatı gibi sürdürülebilir malzemeler kullanılmış. İnşaat yerel olarak kazılmış toprağı kullanarak tasarım boyunca geri dönüştürülmüş malzemeleri birleştirerek çevresel sürdürülebilirliği vurguluyor. Durbach Block Jaggers tarafından tasarlanan Lavender Bay House, Avustralya'nın Lavender bölgesinde konumlanmış. Yapı kendini çevresiyle bütünleştirmeyi başarmış. Limanın geniş manzarasını sunan daha hafif üçüncü kattaki yaşam alanını destekleyen iki katlı taş tabanın kullanılmasıyla da öne çıkmış. Mimari tasarım, köprü ve opera binası gibi yerel simge yapıların geometrilerini yansıtan özellikleriyle de fark yaratıyor. Cep bahçeleri ve kıvrımlı yollar iç mekanlarla dışarıdaki doğal manzara arasındaki bağlantıyı da zenginleştiriyor. Luiz Volpato tarafından tasarlanan Burgel House, Brezilya'nın Curitiba kentinde yer alıyor. Tasarımda mahremiyet ve doğal manzaralar yaratmak için sistemin dik topografyası ve doğal orman arka planı kullanılmış. Ev geniş açıklıklara izin veren çevredeki ormana karşı görsel açıklığı vurgulayan belirgin bir metalik yapıya sahip. Büyük cam cephelere sahip minimalist iç mekan peyzajla kusursuz bir şekilde bütünleşerek güçlü bir iç dış mekan bağlantısı sağlıyor. Yeşilliklerin arasında doğaya bir kapı açan bu ev huzuru arayanlar için yeni bir soluk getiriyor. Bina tarafından tasarlanan Ovacık House, Çeşme Ovacık'ta yer alıyor. Ev zeytin ağaçlarının ve yeşilliğin arasında konumlanmış. Evin yapısal çerçevesi geri dönüştürülmüş yerel taş cephe dolguları, üçgen çatılı çinko çatıyla kontrast oluşturuyor. Tasarımda geri dönüştürülmüş yerel taşlarla vurgulanan yapısal bir çerçeve ve bölgesel Yunan mimarisini anımsatan malzemeler de yer almış. Ev, yaşam alanlarını yatak odalarından ayıran, doğayla bütünleşmesini sağlayan tasarımıyla da dikkat çekiyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.